Hanım, bir de bir şey soracağım ben.
Evet.
Ee, şey e, yani o şeyi e, avuçlarımı açtığım zaman ikisinde de yoğun bir enerjinin e, içinde dolandığını fark ettim ama
Daireler çizen bir enerji değil mi?
evet evet.
Evet, bende de çok oluyor. O bende hiç durmuyor zaten. <laughs> Ben de yapıyorum bunu zaman zaman, kendi sesimle dinliyorum.
Ama bu şu anda olması normal bir şey mi?
Normal, normal enerjiyle çalışıyoruz. Şimdi bu neden bu ara bu aralar oluyor ve daha da çoğalacak. Titreşimimiz e, artıyor artık. Değiştik, kristalleşiyoruz. Üçüncü boyut bitti. Şimdi algılarımız açıldı. E, sizde olan değişiklikler mesela hastalıklarınızın yok olmadığını, e, artık e, yaşlanma olaylarının azaldığını, yani belli bir yaşa sabitlediğinizi, bu yaşta sabit kaldığınızı görebilirsiniz. Paraya olan ilginizin azaldığını görebilirsiniz. Bunlar hep boyut değişimi, titreşimin yükselmesinden dolayı ortaya çıkan sonuçlar. Çok güzel bir şey. Eğer şimdi